Koç burcu ve yükselen koçlar. Cesur, lider, enerjik. Elementleri ateş, yönetici gezegeni Mars. Temel özellikleri cesur, lider ruhlu, enerjik, bağımsız ve sabırsızdır. Sembolleri koçtur. Yani kafa göz dalar, engel tanımaz. Genel özelliklerine bakacak olursak, Koç burcu zodyakın ilk burcudur ve tam anlamıyla ilk olmayı temsil eder. Öncü ruhu, cesareti ve girişimci yapısıyla hayatı dolu dolu yaşar. Hızlı düşünür, hızlı hareket eder, sabırsızdır ve asla yerinde saymaz. Doğuştan bir liderdir. Her ortamda dikkat çeker ve insanları peşinden sürükler. Dobra ve net konuşur. Lafı dolandırmaz. Ne düşünüyorsa söyler. Ama bazen fazla patavatsız olabilir. Yerinde duramaz. Sürekli hareket halindedir. Macera, rekabet, spor tam ona göredir. Tam bir enerji bombasıdır. Hızlı karar verir, anında harekete geçer ama çabuk sıkılabilir. Biraz sabırsızdır. Birini sevdi mi tam sever ama ilgi görmezse soğur. Çabuk aşık olup çabuk vazgeçebilir. Anlayacağınız aşk insanıdır. Engelleri onu yıldırmaz, aksine daha da hırslandırır, mücadelecidir. Yükselen koç özellikleri, yükselen burç kişinin dış dünyaya verdiği ilk izlenimi belirler. Yükselen koçun enerjisi girdiği ortamda anında fark edilir. Kendinden emin, cesur ve hareketlidir. Göz önünde olmayı sever, lider ruhu baskındır. Baskıya asla gelemez. Kendi kurallarını koyar. Spor yapmaya yatkın bir fiziği ve keskin yüz hatları olur. Rekabeti sever, kazanmaktan büyük keyif alır. Koç kadını güçlü, tutkulu ve dinamiktir. Kendi ayakları üzerinde duran, cesur ve ne istediğini bilen kadınlardır. Flörtöz, çekici ve etkileyicidir. Özgürlüğüne düşkündür. Onu sık boğaz eden bir ilişkiye asla tahammül edemez. Dürüst, cesur ve tutkulu. Karşısındaki kişinin de aynı heyecanı yaşamasını ister.